Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuza sizlere bankacılık sektöründe öne çıkmış olan, bankacılık sektörünün öncüleri olan Akbank, Yapı Kredi, Garanti ve İş Bankası C hisse senetlerinin teknik incelemelerine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle Akbank'tan başlayalım arkadaşlar. Akbank zaten bildiğiniz üzere ben daha önce de söylemiştim bir videomda, bu olayımız şu arkadaşlar, bir yükselen trend üzerinde gidiyor. Güzel bir trend üzerinde gidiyor. Hiçbir şekilde trendi kırmamış bir şekilde. Ancak şurada değerli dostlar hafif bir trendi kırıp e, bunun üzerine buradan bir tepki alımıyla kağıdı yukarı doğru saldılar ve otuz bir kırk seviyeleri üzerinde de seyretmesini sağladılar. Kağıdımıza baktığımız zaman otuz dört yetmiş iki tepe noktası olarak görülmekte. Burayı bir kere denemiş ama başarılı olamamış. Aşağı doğru bir inme söz konusu olmuş. Ancak şöyle bir şey söz konusu. Aynısını burada yapmışlar arkadaşlar ama bakın kağıt inmiş geri çıkmış. Yani kağıdımız aslında çok istikrarlı bir şekilde yükseliş trendini bozmadan devam ettiğini sizler de görüyorsunuz. Yani buradan iniyor, tekrar böyle basamak basamak kağıdımızı çıkartıyorlar arkadaşlar. Bu kağıdı eğer elimizde varsa uzun vadeli olarak kağıdımızı güzel kazançlar elde edeceğini tahmin ediyoruz. Cuma günü son kapanış seansında fiyatı otuz bir altmıştan kapatmış. Bakın bu yükselen trendin tam ucu ucuna kapatmış. Yani bizim burada şöyle bir şey söz konusu. Eğer bu kağıdımız önümüzdeki hafta, yani pazartesiden itibaren bu kağıdımız bizim otuz bir kırk seviyesinde olan bir desteğimiz var. Güzel bir desteğimiz, ara desteğimiz. Bunun aşağısına kağıdımız sarkar ve buralarda bir kapanış söz konusu olursa arkadaşlar bu kağıdımızı yirmi yedi seviyelerine kadar getirme ihtimali söz konusu olabilir. Ama birçok hisse, yani borsa genelinde düşüşler söz konusu oldu yurt dışı gelişmelerden kaynaklı olarak. Eğer ki bu kağıdımız önümüzdeki hafta seanslarda bir tepki alımı yaparsa arkadaşlar borsa buralardan dönme ihtimali daha yüksek görünüyor. Eğer buralardan döner ve bizim kağıdımız otuz dört yetmiş iki seviyelerindeki direncimizi kırarsa arkadaşlar daha da yukarı gitme ihtimalini düşünebiliriz. Kağıdımızın aşağıda R S I ve M A C D indikatörlerine bakacak olursak buradan kırılma yapıp ve bizim kağıdımızı negatif bölgeye kadar getirmiş. Ancak R S I'mizin alttaki çizgisi arkadaşlar boynunu bükmek üzere ve M A C D'mizde geniş anlamda bakacak olursak yavaş yavaş pozitife doğru dönme ihtimalini de düşünebiliriz. Sıradaki kağıdımız Yapı Kredi Bankası'nın hisse senedi. Bu hisse senedimizde aynı Akbank'ta olduğu gibi bir yükselen trendimiz var. Yine aynı şekilde yükselen trendimizi burada bir testini yapmış aşağı doğru. Ancak iyi bir tepki alımıyla kağıdımızı yukarı doğru atmış ta ki on yedi doksan altı seviyesine kadar çıkartmışlar. Şimdi kağıdımız yukarılarda şu anda arkadaşlar, yani on dokuz doksan dokuz yani yirmi civarlarında bir güçlü direncimiz var. Bizim kağıdımız on sekiz yetmişlerde bir kapanış yapmış arkadaşlar. Bizim burada Panik yapacak bir şey söz konusu değil. Gerçekten de bu kağıtta istikrarlı bir şekilde yükseliş trendi üzerinden devam ediyor. Ta ki arkadaşlar bizim kağıdımıza şöyle bir senaryo yapacak olursak, eğer ki şu noktada yani on yedi doksan altılara kadar bu kağıdımız eğer aşağı doğru sarkma olursa ve bizim, bizim buradaki on yedi doksan altı ile yükselen trendin aşağısında bir kapanış söz konusu olursa, önümüzdeki haftalar için konuşuyorum, kağıdımızın aşağı doğru inme ihtimali de görünüyor ve on beş seksen altılara kadar. Ama ihtimal dahilinde dahi olsa bunu söylemek biraz erken arkadaşlar. Çünkü kağıdımız gerçekten de güzel ilerliyor ve güzel yükselişleri olacağını düşünüyoruz. Olası bu aşağılara inip buradan bir tepki alımıyla tekrar yukarı doğru olan on dokuz yani yirmi seviyesindeki direnci test eder, edecektir. Bu direncimize geçecek olursa kağıdımız daha da yüksek bir seviyelere geleceğini düşünebiliriz. Kağıdımızın R S I ve M A C D değerlerine bakacak olursak arkadaşlar şu noktadan itibaren bir aşağı doğru inişler başlıyor. Burada R S I'miz kırılıyor ve aşağı doğru yön alıyor. Ancak buradan yine bir dönüş yapma ihtimalini düşünebiliriz. E, ve tabii ki M A C D'mizde artık yavaş yavaş pozitife gelme ihtimali, yani tepe noktasını yapmış arkadaşlar. Buradan yukarı doğru gitme ihtimali düşünüyoruz. Eğer bunu yaparsa M A C D'mizi pozitife doğru çekebilir ve kağıdımız tekrar bu şekilde yukarı doğru çıkma ihtimali de olabilir. Takip etmemiz gereken nokta burası arkadaşlar. Yani bu nokta yükselen trend ve buradaki on yedi doksan altı desteğini takip etmemiz gerekiyor. Yani buralarda bir kapanış yapsa dahi üç gün kuralını mutlaka gözetmemiz gerekiyor. üç gün içerisinde burada peş peşe bir altında kapatma yaparsa kağıdımız aşağı doğru salma ihtimali de olabilir. Ama dediğim gibi takip etmemiz gereken kağıtlardan bir tanesi. Dostlar sıradaki kağıdımız Garanti Bankası. Garanti Bankası biraz daha böyle negatife doğru aslında bir yön almış. İlk başta kağıdımıza yakından bakacak olursak bir saatlik süreç içerisinde bakacak olursak bir üçgen formasyonu var. Yani buradaki olayımız çıkan bir üçgen formasyonu olduğunu söylüyor. Şu şekilde bir formasyon var. Peki bundan sonra olan olması gereken, yani olabilecek ihtimaller dahilinde eğer ki e, teknik analizlerde şöyle bir şey vardır. Eğer üçgen yapan, yani çıkarken üçgen yapan bir kağıt tekrar çıkar ve tekrar bir üçgen yapma olasılığında yüksek görünüyor arkadaşlar. O zaman nasıl bir e, sonuca varmamız gerekebilir? Kağıdımız bizim bildiğiniz üzere kapanışı kırk sekiz seviyelerinde bir kapattı. Yani kırk sekiz altmış seviyelerinde kapatmış durumda. Önümüzdeki hafta seanslarda eğer ki borsa bazlı bir yükselişler e, ağır basarsa kağıdımızın yukarı doğru atma ihtimali çok yüksek görünüyor ve buradaki elli dört elli beş seviyesinde geçerek kağıdımızın yeniden yükseliş trendi içerisinde yeni bir trend yapma ihtimali de yüksek duruyor. Bunun sağlamasını da aşağıda M A C D R S I'mize bakarak da aslında anlayabiliriz arkadaşlar. Bizim burada M A C D R S I'mize baktığımız zaman yukarıdan bir tepki alım, e, yukarıdan bir kırılım yaparak arkadaşlar aşağı doğru R S I'mizi ve M A C D'mizi salmış durumda. Ancak R S I'mizin alt çizgisi artık paralele gelip buradan yukarı doğru ve çakışma yaparak yukarı doğru gitme ihtimali de yüksek duruyor.
Aynı şekilde M A C D'mizin tepe noktasını yapmış, artık yavaş yavaş yukarıya doğru gidecek anlamında taşıyabiliriz. Pozitif yönlü bir e, alımlar olursa zaten M A C D'mizi pozitife doğru yönlendirir. R S I'mize pozitife gelecek olursa kağıdımız yeni yeni fiyatlar oluşabilir yukarı yönlü ve bizim burada yukarıda olan şu seviyelerde arkadaşlar bir e, direncimiz var. Yani elli yedi altmışlarda bir direncimiz var. Bunu da geçecek olursa kağıdımıza yeni fiyatlar olacağını tahmin ediyoruz. Dostlar sıradaki kağıdımız İş Bankası C diye geçen hisse senedi, zaten borsanın bel kemiklerinden bir tanesi. Şimdi bu kağıdımızda zaten sizlere de şöyle göstermek istediğim yükselen bir kanal var arkadaşlar. Trendimiz var. Çok güzel bir şekilde kanal içerisinde devam ediyor. Ara ara kanalımızın aşağılarında bir e, sarkma oluyor, bir yukarılarda bir düşmeler oluyor ama hiçbir şekilde aslında kanalımızı bozmuyor. Aynısı burada da şu anda cereyan etmiş durumda. Kağıdımızın kapanışı yirmi dört liralık görünüyor arkadaşlar. Cuma akşamı kapanışı. Bizim önümüzdeki hafta kağıdımızın tahmin olarak yirmi dört yirmi, yirmi dört yirmi dört seviyesinde olan bir direncimiz var arkadaşlar. Önceden destekli, şimdi direnç haline gelmiş durumda. Önümüzdeki hafta kağıdımız eğer ki yüksek, yukarı doğru bir borsa hareketleri olursa arkadaşlar, endeks bazlı konuşuyorum, olursa kağıdımızı buradan dönüp tekrardan yirmi altı kırk seviyelerine, yukarıda bulunan yirmi dokuz seviyelerine kadar çıkma ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ve aynı şekilde biz de bunu M A C D R S I tarafından bir bakacak olursak, aynı M A C D tarafında da arkadaşlar negatif bir yönlü bir hareketlenme olmuş. Tepe noktasını oluşturmuş, yukarı doğru çıkıyor, pozitife doğru kağıdımızın M A C D tarafı. R S I tarafında ise arkadaşlar buradan kırılma olmuş ama bakarsanız aşağı tarafta aşağıdaki çizginin yukarı doğru kırılma noktalarına gelecek olacak anlamına gelebilir. Şu şekilde bir e, simülasyonda düşünebiliriz. Arkadaşlar sizlere dört tane kağıt söyledik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yorum analizlerimizi beğeniyorsanız abone olup like atın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın.